Merhaba arkadaşlar. Üzgünüm ki geçen bundan önce için ama kesinlikle bu videoyu da bir like atmayacaksınız, izlemeyeceksiniz, yorum yorum yapmayı, yorum yapmayacaksınız.
Ay nasıl yani? Yok yani. Çok acıktık ama biz.
Demek ki bunları hiç yapmayacaksınız. En önemli abone bile olmayacaksınız.
Çekiniz üstü ilaçlıyor musunuz abi?
Burada
Eğer ilaçlıyorsanız ben
burada var ya, burada
Gidelim bari.
evde var ya, evde şey oyun izliyorlar.
Çok acıktık, yarım saat bekleyemem.
Çocuklar duymasın.
Burası bir garip. Ay hakikaten.
Çocuklar duymasın diyorlar.
Parti geri.
Şu an tabletimin şarjını bakacağım. Bakacağım, şarjım açım asmadı. Durdurmak zorundayım. Aha arkadaş. Daha daha çok varmış. Hadi altmış yedi mi falan o kadar varmış. Allah'ım. Bu bir size misyonu göstereceğim. Bakın. Bakın çocuklar.
Benimle evlenir misin?
Arkadaşlar altına gönülle dedi. Gönül duruyor. Gönül duruyor. Gönül duruyor. Bebek. Kalıbından çıkaracağım arkadaşlar. Gece kapını göz. Dur be. Hı, hı.
Dur dur dur. Bu bizim Gönül Hanım değil mi bu kadın be?
Arkadaşlar.
Aa, hakikaten o. Ay hiç
Tamam, şimdi durduracağım.
Acaba benimle röportaj yaparlar mı baba?
Bakın. Lan şimdi size göster.
Ya hani böyle gerçek hayatta nasıl biridir, iyi midir? Belki benimle de yaparlar.
Hatice! Ya niye bu kadar kaygıransın be çocuğum? Ya şu televizyonun sesini aç, ya ağzını kapat. Allah Allah! Tövbe yarabbim!
Sayın seyirciler, şu an programımızda çok ilginç bir an yaşanıyor gerçekten de. Bize de sürpriz oldu ama en çok Gönül Hanım'a sürpriz oldu galiba.
Ay arkadaşlar tablet çektim.
Gönül, yetmiş milyon senin cevabını bekliyor.
Ama bak Gönül hala susuyor. Hı. Susuyor. Gönül hala susuyor.
Arkaya bir kırayım. Abi arka çok güzel aslında
Şu Şimdi arkadaşlar size babamı göstereceğim. Tabii. Babam
Merhabalar.
evet.
Ben Murat'ın babasıyım. Murat hiç ders yapmıyor. Çalışamıyor. Hepsi sıfır getiriyor.
Arkadaşlar babam bana şaka yapıyor. Ama gerçekten karnemde kaç tane iyi var, var ya, tek üç tane iyi var. Diğerlerinin hepsi çok iyi. <laughs> Takdir belgesi aldım. Takdir belgesi. Belgesi aldım. Şimdi buradan baba baba seyircilere ne demek istersin?
Hadi herkese iyi akşamlar.
Tamam. Bak ya. Bakalım arkadaşlar. Gibi. İşte arkadaşlar.
Neyi bilmiyorsun Gönül?
Yani
Benimle evlenir misin?
Arkadaşlar günü şey lametini düşürmem gerekiyor. Hayır dedi arkadaş. Hop hop hop.
Hayır.
Neden hayır?
Hayır, evlenirim.
Ben seninle evlenemem Tuna. Evlenemem.
Arkadaşlar bugün başka bir tane daha çekeceğim. Hadi görüşürüz.